Broşum, broşum yok. Allah'ım düşmüş. Ya ama yeter artık, yeter. Bu kadar şanssızlık olmaz. Annemin tek hatırasıydı o broş.
İyi akşamlar amirim.
Çıkıyor musun Ceyhun komiserim?
Gel Esra gel. Çıkacağım şimdi. Kabus gibi bir gündü. Sen ne yaptın?
Ben çalışıyorum. Ee, şunları imzalatmaya geldim.
Hı, tamam.
Ee, erken çıkıyorsun komiserim. Bir yerlerde takılacak mısın yoksa?
Yok canım, ne takılması. Zaten bugünün bombasını yaşadık. Sahi ne oldu o kız?
Anlamadım, hangi kız?
<laughs> Ben de kafam mı kaldı ya, sen nereden bileceksin? Bugün Sirkeci'de bir kız hırsız var diye koşarken bana çarptı. O şikayetçi oldu mu diye merak ettim.
Yok, bugün sirkeciyle ilgili bir şikayet almadık.
Anladım. Bu broşunu da koşarken düşürdü. Neyse arkasından polisim diye bağırdım ama inanmadı bana. Bu da böyle elimde kaldı.
Ee, kız gelir belki şikayete. Adını biliyor musun?
Kızım nereden bileceğim adını, koşarken çarptı diyorum Esra. Allah Allah. Hadi ben çıkıyorum, iyi bak kendine.
Sen de.
Yakışmıyor sana böyle sinir. Kayısı kurularını mundar ettin.
Dayıcığım, vallahi şimdi başlayacağım kayısısına da kurusuna da ya. Sen ye onları abicim. Belki kabızına mabızına iyi gelir. Hadi abi, hadi abi.
Bak Yaren, gençsin. Aşırı derecede tatlı bir şeysin. Ama biliyorsun bunlar gelip geçici. Bırak bu erkek Fatma ayaklarını. Yarın bir gün memelerin sarkacak. Pörsümeden Malatyalı'ya git. Hayatını yaşa. Sen de kazan, ben de kazanayım.
Babacığım, benim memelerden sana ne? Ha? Göbeş. Bak sana yemin ediyorum. Vallahi billahi sokacağım parmaklarımı gözlerine.
Hop, hop, hop.
Ne hop hop ne?
Biz ne olacağız?
Ne demek ne olacağız lan?
He? He, hırsızlık yaparken namusluydun. Adama girince mi namussuz oluyorsun lan?
Lan eskort evladı!
Aa! Aa!
Gidin be! Vallahi billahi bıktım. Bir taneniz delikanlı olun be!
Aa, gözüm! Aa! Oh, göremiyorum. Arka! Ulan gel buraya!
Mekan burası mıydı?
He ya.
Ha geliyor Yaren.
Neyse kızım sen. Patron içeri çağırıyor.
Ya bırak beni, gideceğim ben.
Ya bırak beni diyorum ya, gideceğim ben.
Hey! Bırak lan kızı! Sen kimsin lan? Lan! Yürü git buradan! Lan!
Lan! Yaren iyi misin?
Kandemir abi.
Ne haber kız?
Hoş geldin abi.
İyi misin? Bir şey yaptı mı sana?
İyiyim iyiyim, yok bir şeyim yok.
Şerefsiz.
Kız. Bir anda hiç beklemediğim anda vurunca fıtığı nasıl vurdu ben de anlamadım.
Bu da fırsattan istifade bana sarılıyor be.
Hadi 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 gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz abi?
Hepimiz için son bir iş daha yapacağız. Bize lazımsın. Ama düzenimi bozmam dersen.
Düzen mi? Abicim düzen mi kaldı ya? Düzen diye herkes birbirini... Canımı zor kurtardım şurada.
Yani?
Yani? Geliyorum lan.
Hadi bakalım Derya. İnşallah oldu bu iş. <clears throat> Alo. Evet. Evet dün audition için gelmiştim. Buyurun. Çok teşekkür ediyorsunuz. Anladım. Anladım. Yönetmen beni ne buldu dediniz? Rol için çok batılı buldu. İyi de hanımefendi, başroldeki kız sarışın. Ayrıca botokslu. Ha, o star diyorsunuz tabii. Tamam. Tamam peki. Ya silin beni ajanstan. Her yerden silin. Oyunculuğu bırakıyorum. Gerginlik falan değil kardeşim. Görüşme falan için aramayın beni artık. Bitti. Oyunculuk yapmıyorum. Hadi size iyi berdeller, iyi töreler. Allah kahretsin. Ne var ya, ne var? Alo.
Alo. Derya selam.
Ya almıyorum kardeşim. Ne satıyorsan almıyorum, tamam mı?
Derya ben Kandemir. Babanın bir arkadaşıyım. Tutuklanmasıyla ilgili seninle acil görüşmem lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?